Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde how are you feeling? Nasıl hissediyorsun? Kendini nasıl hissediyorsun? Nasılsın? Veya how is your mood? Modun nasıl? Ruh halin nasıl? Keyfin nasıl? Sorularını beraber cevaplamaya çalışacağız. Hemen başlıyoruz. İlk görselimize hemen bir bakalım. Ne diyor bize ilk görselimizde? How is he feeling? Yani o kendini nasıl hissediyor? Nasıl hissediyormuş? Görselden anladığımız he is relaxed. He is relaxed. Gevşemiş, rahatlamış, yumuşamış. İkinci görselimizde kız kendini nasıl hissediyor? How is she feeling? O kendini nasıl hissediyor? She is stressed. Gerilmiş, gergin, stresli. Çocuk sürekli parmak kaldırıyor. How is he feeling? O kendini nasıl hissediyor? Çocuk kendini nasıl hissediyor? Öğrenci kendini nasıl hissediyor? He is eager. İstekli, gayretli veya hevesli. Komutan için ne söyleyebiliriz? How is he feeling? He is authoritative. He is authoritative. Authoritative. O otoriter, emredici, buyurucu. Bu kızlar için ne söyleyebiliriz? How are they feeling? How are they feeling? Onlar kendini nasıl hissediyor? They are energetic. They are energetic. Onlar enerjik, enerji dolu.
Çocuk kendini nasıl hissediyor? How is he feeling? How is he feeling? He is anxious. He is anxious. Endişeli, kaygılı, huzursuz hissediyor. Bu hanım kendini nasıl hissediyor? Veya bu bayan kendini nasıl hissediyor? How is she feeling? She is welcoming. İki görselimiz var. Birinci görseldeki adam için how is he feeling? He is pessimistic. He is pessimistic. Yani adam nasıl hissediyor? Karamsar. Yani adam nasıl? Nasıl hissediyor? Adamın keyfi nasıl? Kötümser. Sağdakinde ise how is he feeling? He is optimistic. He is optimistic. Sağdaki adam ise iyimser. That's the end of the video. Thanks for watching the videos. Bye bye.